Arkadaşlar herkese merhabalar. Bana sorduklarınız içinde Bitcoin, C98, AMP, One, ape ve Algo var. Şimdi bunları kısaca değerlendirmesini yapacağız. En son durumlarla ilgili. Bitcoin ile ilgili en son çektiğim videoya bakınız arkadaşlar. Çünkü Bitcoin saldı diye yorum yazmışsınız. Şu an için farklı bir şey yok. Yani size attığım videoları çok iyi dinleyin. Çünkü salma falan yok arkadaşlar. Bu normal zaten, bunu yapması gerekiyor. Yani sürekli böyle yukarı ok gibi çıkmayacak ki bu. Satış iyiye gidecek yani. <laughs> Salma dediğin olay nedir biliyor musun? Salma şudur arkadaşlar ya. Şu ilk iki mum var ya, daha sonraki mumlar tamamen çakılmadır zaten. Şu an için salma falan yok arkadaşlar. Normal. Bu kanalda satış yemesi şu an için normal. Sıkıntı yok yani. Demek ki videoları izlememişsiniz. Şimdi gelelim C98'e. Arkadaşlar öncelikle videolara geçmeden önce aşağıdaki Telegram grubuna mutlaka katılın. Hani video çekemesen de o grupta da yazdım. Dedim ki arkadaşlar video çekebilirsem video çekeceğim. Çekemezsem ses kaydı olarak atacağım. Bu yüzden dolayı da mutlaka katılın. Sorularınızı oradan bana sorabilirsiniz. Daha kısa cevaplar alabilirsiniz. Daha kısa sürede, özür dilerim, cevaplar alabilirsiniz. C98. Arkadaşlar C98 çok çok diplerde. Çok ciddi satışlar yedi. Zirve noktasını baz aldığınız zaman hani çok da uzun olmasını istemiyorum ama hani burada ne kadar kaybettirilebilir cevabını alıyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar kaybettirilebilir. Düşünün. Yukarıdan da illaki birileri almıştır. %98'den fazla kayıp. Ciddi bir kayıp. Tabii ki sadece ve sadece Mega Boğa'da eski zirvesine dahi gitmiş olsa şu anki yerinden yaklaşık olarak 34,5 kat yapıyor arkadaşlar. 34x yapıyor yaklaşık olarak. Düşünün. Gider mi hocam? Bakacağız arkadaşlar. Gider mi? Ama gidene kadar çok satışlar gelecek. Bakın şu tarz hareketler çok olacak. Hiçbir zaman böyle düz bir yoldan ibaret değil zaten burası. İnişli çıkışlı sıkıntılı bölgeler arkadaşlar. Şu an için dip bölgelerde, çok dip bölgelerde arkadaşlar daha ne kadar kaybettirebilir? %98 kaybettirmiş. Ya daha ne kadar var diye sorusuna bazen dibin de dibi olduğu söylenebilir ama şu an için gerçekten dip bölgelerde arkadaşlar. Ve şu an için ne yapmış? O dip bölgesinde bakın şurayı yataya almış. Artık bu bölge onun için neresi arkadaşlar? 0.126'lar yatay bölgesi olmuş. Artık burada durdurmuşlar. Son bölge kabul edilmiş. Ha buradan sonra Bitcoin çok sert satışlar yemediği sürece ben çok aşağılara geleceğini düşünmüyorum. Zaten aşağılarda çünkü. %45'e yakın bir yükseliş yapılmış arkadaşlar. Ne kadarlık süreç zarfında bakıyorum. Hemen hemen tamamına yakını altcoin'lerin %40, %60, %70, %80 son 2 haftada, kimisi son bir haftada hareket yapmış. Farkında mısınız bilmiyorum ama arkadaşlar hani elde nakit olanların gerçekten kullanabileceği iyi fırsatlar da vermişler. Hani şu var özellikle bazılarında, yani satsanız yarısını satsanız kafa kafaya yarısı kar zaten. Diğeri sizin için bedava oluyor arkadaşlar. Artık bedava. Dibin dibine de gelse dert olmuyor. Bazı altcoin'ler o şekilde kazanç fırsatı sunmuş. Bir tanesi zaten Pepe'ydi. Tam size verdiğim nokta atışı Rakamına gelmişti. C98 şu anki mevcut bölgesi direnç bölgesi. Bu bölge kırılırsa, bu bölgeyi aşarsa bir sonraki karşılaşacağı direnç bölgesi 0.20 arkadaşlar. 0.20'den sonra 0.218 ve küsuratlarını da veriyorum ki daha garanti olsun arkadaşlar. Daha nokta atışı rakamlar olsun. 0.241 arkadaşlar. Bunlar mutlaka ki mutlaka ki yukarı çıkarken takılabileceği ya da satış yiyip geri gelebileceği muhtemel bölgeler. Çok iyi noktalı. 0.260 arkadaşlar. Şu an için aşağılarda olduğu için aşağıya vermeyeceğim zaten ama hani Bitcoin satış yerse ne olur? 0.159 ve tekrardan 0.129'lara kadar, 0.130'lara kadar çekilme yapabilir. Bitcoin satış yerse çekilme yapacağı bölgeleri. Tekrar altını çiziyorum. AMP arkadaşlar, yani AMP artık bana sordunuz ama ne diyeyim yani? Diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Ne diyeyim yani? Bu da aynı şekilde %98 kaybettirmiş. C98'de yataylaşma eğilimi vardı. Bunda yataylaşma eğilimi yeni başlıyor arkadaşlar. Bakın yeni başlıyor. Daha birazcık daha salma ihtimali var. Bakın C98 gibi gördünüz mü? Bu biraz daha yataya sarmış. AMP'de biraz daha sıkıntılı arkadaşlar. Biraz daha sıkıntılı. Şu an yeni yeni yataylaşma var sadece, onu söyleyeyim. Ha, diplerde mi? Evet, %98 bu da kaybettirmiş. Daha ne kadar kaybettirecek? %20 yukarısı arkadaşlar. 2.0 193'ü var. Bu bölge kırılırsa 2.0 210'u var. Ve yukarıda arkadaşlar 2.0 240'ı var. %50 yukarısı AMP'de. Yapabilirim hocam. Yapsın arkadaşlar yani. Bir zahmet yapsın. %98 kaybettirmiş. Ara ara bakın şu tarz pump hareketleri yapıyor. Hani size sat fırsatı da vermiyor. Hani siz bunu belki yakalarsınız, belki yakalayamazsınız. Maliyeti yukarıda olanlardan bahsediyorum. Yani yatırımcısına nasıl zarar veririz sorusunu arasaydınız altcoin'ler içinde AMP'yi örnek olarak gösterebilirdiniz. Ancak bu kadar yatırımcıya zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Hiç iyi bir düşüş. Bakın şu düşüşe bakın ya. Yatırımcıyı kurtarma fırsatı bile vermemiş. Hani parasını kurtarma fırsatı bile vermemiş. Satma fırsatı bile vermemiş. Şurada evet yükseliş var ama diyecek bir şey böyle, her projeye para yatırmayın arkadaşlar ya. Hocam çok düştü, çok kazandıracak. Doğru değil. Araştırın, araştırın. Paranızı yatırdığınız yeri bir araştırın. Allah aşkına ben semt pazarlarına giderim ara ara. Ürün alırken de en iyisini almaya çalışırım arkadaşlar. Parasına bakma. Hani pahalı olsun ama iyisi olsun diye düşünüyorum. Bir şeye para yatırıyorsanız ben alacağım domatesle bile bunu seçiyorken 10 liralık domatesle 15 liralık domatesle seçin arkadaşlar. Buraya kaç lira paranızı bağlıyorsunuz ya. Araştırın arkadaşlar.
Hurra yatırmayın. Teknik analizinde bakacaksınız. Birinci planda teknik analiz ama ikinci planda da altyapısını bir inceleyin arkadaşlar. Altyapısı ne kadar iyi olursa olsun teknik analiz uymuyorsa alınmaz. Alımlardaki en birinci kriter teknik analizdir arkadaşlar. Çünkü alacağınız proje iyidir ama çok yükselmiştir. O an için alıma uygun değildir. Bu yüzden dolayı da her proje her noktada alınmaz. Teknik analizini mutlaka mutlaka inceleyin. Peki o ne arkadaşlar? AMP'ye es geçtim. AMP'ye bakmak istemedim ya. Bakmak bile istemedim. İçinden gelmedi arkadaşlar. Öyle bir senaryo olmaz ya. Öyle bir senaryo olmaz ya. Yatırımcıyı mahveden bir senaryo olmaz. AMP'de arkadaşlar burada da aynı şekilde C98 gibi yataylaşma var. %35 yükselmiş. Kanal zirvesine kadar eğer Bitcoin satış yemezse, Bitcoin ile ilgili bir sıkıntılı bir şey olmazsa yukarıda 0.0137'si %13 yukarıda, 0.0149'u var arkadaşlar. %24 yukarısı. Daha iyisi için arkadaşlar, daha iyi hedefler için, yükselişin devamı için bir kere bunun 0.022 kanalının içine girmesi, yani şu kanalın içine girmesi gerekiyor. Bakın şu anki trendin neredeyse bakın şu noktaya çok yakın. Tabii ki burada Bitcoin de arkadaşlar yükselişteydi. 55 kat yükselmiş. 55-56 kat yükselmiş. Sadece burada. Daha sonrasını hesaplamıyorum bile. Aynı neredeyse destek bölgelerinde arkadaşlar. Neredeyse aynı bölgelerde. Yani ne kadar dipte olduğunu siz de görün diye söylüyorum. Tabii ki bu tarz bir yükseliş için, Bitcoin'in gitmesi lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Olmaz. Aşağıyı vermedim arkadaşlar. Aşağıyı da vereyim. Burayı noktalayayım. Aşağıda ben çok aşağıları düşmüyorum. Hani çok aşağılar 116. Gerçek 116 hisse senetlerinin çok büyük rakamlar ama altcoin'lerde çok büyük rakamlar değil zaten. Geliyor da gidiyor da. Daha fazlasını yapıyordu. Bir günde 10x yapanlar da var arkadaşlar. 2.096 aşağıda 2.086'sı var. Hocam diyor ben SNM miydi? Hangisiydi arkadaşlar? Gruptaki arkadaşlar yazmıştı Telegram grubunda. Hocam ben aldım yattım dedi. Uyudum dedi. Uykusu varmış. İyi ki uyumuşum dedi. Çünkü <laughs> uyumasaydım kesin ya birkaç x'e satardım dedi. 10x yaptı hocam. 10x'ten sonra sattım demişti. Tabii ki SNM 2 haftada 100x yapmıştı. Onda sıkıntılı problemler vardı arkadaşlar. Ondan sonra zaten delist edildi. Farklı işler dönmüş muhtemelen o projede. Ama 10x'i yakalayan arkadaşlarımız da vardı. İyi ki uyumuş dedi yani. Bazen uyumak da iyi oluyor arkadaşlar. Yoksa 10x'e kadar herkes bekleyemez. Şimdi AP'ye gelelim arkadaşlar. AP bakın. Çalışmalarım gerçekten 10 numaradır arkadaşlar. Hani ben destek ve trend çizgileri çiziyorsam mutlaka onlar çalışır. Ne demek olur? O bölgede satış yer. Bitti.
Kesinlikle yedi. Bak arkadaşlar yemiş zaten. AP'de yükselişin devamı için size daha önce verdiğim bölgeler kırmak zorunda. Niye hala biz düşen trend kanalındayız arkadaşlar? Düşen kanaldayız. Hala düşen kanaldayız. Düşen kanalın bir kere kırılması lazım. Ama az yukarıda düşen kanal zaten kırılıyor. Bakın az yukarıda. Ondan sonra da ciddi pump hareketlere de gelebilir. Altını çizin. Bakın şunu incelerken iğreti geldi bana. Hiç mutlu olmadım. Grafik berbat durumda. Bu farklı bir şey, bu farklı bir şey arkadaşlar. İkisinde de düşüş var. Ama bir yatırımcısını nispeten korumuş, parasını kurtarma fırsatı tanımış. Bakın bu da az değil arkadaşlar. Bu da aynı, neredeyse aynı rakama düşmüş yani. %96 kaybettirmiş, öbürü %98. Ama ikisinin arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Çok farklı. Yani projede sıkıntı olduğu belli zaten. Bakın burada en azından şey uyuyor arkadaşlar. Size sat fırsatı verebiliyor, paranızı kurtarma fırsatı verebiliyor. Elinde nakit bulunduranlar için söylüyorum. Ne kadar yukarıdan alırsan al diyor. Ben diyor yatırımcımı korurum. Yeter ki mantıklı hareket etsin. Bakın tekrar altını çiziyorum. Ama burada arkadaşlar, burada tamamen soygun var. Mantık falan yok burada. Burada soygun var. Grafik bana bunu diyor. Ben bunu anlıyorum yani. Açık ve net söyleyeyim. Peki arkadaşlar bu bölümde ne var? Listelenmiş. Bakın ne diyorum arkadaşlar. Daha hiç listelenmemiş olan iki tane projem var ya. Onlar da çok güzel şeyler bekliyorum Allah'ın izniyle ya. Bir tanesi Baby Yoda, bir tanesi arkadaşlar Shiba Community projesi. İkisinde çok güzel muazzam karlar bekliyorum. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Düşen kanalı kıramamış. Kırması için ne yapması? Burada da zaten birazcık Bitcoin satış yedi. Hemen de dirençli olduğu için hemen satış yapıp geri geldi. Yükselişin devamı için biz önce yükselişle başlayalım arkadaşlar. Yükselişin devamı için kesinlikle öncelikle ilk etapta ilk bölgemiz olan 1.42 kırılacak, üzerinde kalacak. Ne kadar kalacak hocam? En az 4 saat ve bir gün kalması lazım arkadaşlar. En az bir gün kalması lazım. Ondan sonra ikinci kritik bölge, daha işler bitmedi. İşte 1.59 arkadaşlar. %18, %19 yukarısı yaklaşık olarak. İşte bu bölgenin de üzerine atabilirsek bundan sonra nispeten daha güzel hareketler de gelebilir. İki tane önemli kritik bölge. Ondan sonrası ne var? Ondan sonrası tabii bitmiyor arkadaşlar. Yol uzun yani. %37 yukarıda. 1.83 satış yiyeceği bölgeler bunlar. Not alın. 1.93 ciddi pump hareketleri gelirse de takılacağı bölgeler arkadaşlar. Satış yer sonra tekrar aşağıya gelir, tekrar yukarı vurdururlar. İşte bu bölgelerde al sat yapılacak olan noktalardır. 2.05 %54 yukarısı. Bir tane daha bölge vereyim. Bundan sonra zaten fırlatırlar. %78 yukarısı. Evet arkadaşlar. 2.38. Sakın %78'i çok büyük rakam görmeyin. Hani bir şeyleri dipten alırsanız bu kar fırsatını size sunar. Bu rakamı kırarsa hızlı bir şekilde yükselir arkadaşlar. Hatta şurada birkaç tane direnci var ama çok hızlı yükselir. 2.77. Bu noktalara kadar yükselir. Muhtemelen burada da takarlar yani. Notunuzu alın. Yükselirse görürsünüz arkadaşlar. Dediklerim çıkıyor mu çıkmıyor mu test edersiniz.
Arkadaşlar şu an için durum bu. Şu an satış yemiş. Bitcoin satış yerse daha da aşağıya gelebilir. Gelelim aşağısına. 1.30 kırıldı mı? Kırıldığı zaman 1.25. Kırıldığı zaman arkadaşlar 1.18 ve aşağıda 1.13'e kadar destek bölgesi var. Bakın eldeki parasını bitirmeyen, sabredip bekleyen, doğru yerden alana her zaman bütün altcoin, bütün projeleri kazandırır arkadaşlar. %40 da bu kazandırmış. Hocam bu arkadaşlar bu da kazandırır da bu biraz hırsızlığı çok fazla ya. Ya bu böyle bir grafik olmaz. Ha bu da bakın şuna bakın ya. Evet, nakit olana kazandırma fırsatı da sunuyor arkadaşlar. Ama sat fırsatı sunmuyor. Bakın yakaladınız yakaladınız, yakalamadınız direkt satış edip getiriyorlar. 2 günde getiriyorlar tekrar aşağılara. Böyle bunu çok sıkı takip edeceksin. Gerekirse satış koyacaksın. %40, %20 bir pump hareketi var arkadaşlar. Çünkü çok sıkışmış, çok aşağılarda olduğu için. En kötü hiç yaptırmasalar şunu yaptırmak zorundalar. Neyi? Çift 0 197'yi %21 yukarısını en kötü şartlarda bunu yaptırırlar. Yapılması lazım. Ama dediğim gibi proje bana çok fazla güven vermedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Aşağıdaki grubu mutlaka takip edin arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimlere tıklayarak yeni videolardan, yeni fırsat videolardan haberdar olabilirsiniz. Telegram'da da tabii ki bana soru sorduğunuz zaman tabii ki vaktim ölçüsünde arkadaşlar, biz de insanız. Tüm soruların hepsine yetişebilmem mümkün değil zaten. Öyle bir şey yok. Oğlum ses yapma. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar fırsatım ölçüsünde ses kaydı olarak en kötü şartlarda atmaya çalışıyorum. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Güzel fırsatlar da yakalıyoruz zaten. O grupta da yakaladık. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.